Kızımın ağlamasını durdurmak için ağzına ve gözüne pon yapıştırıcısı sürdüm. Ben Johnny Carter, 29 yaşındaydım ve Texas'ta yaşamaktaydım. Eşim alışverişe gitti ve çocuğumuzu bana bakmam için bıraktı. Ben de eşim gittikten sonra hemen yasa dışı uyuşturucu kullandım. Sonra 1 yaşındaki kızım bana bakıp avazı çıkana kadar, hatta nefesi kesilene kadar bağırmaya başladı. Anlamadım. Gözleri iki kat büyüdü. Ağzı 1 metre açıldı. Hem korktum hem panikledim. Sanki bir şey söylemek istiyordu. Uzun süre onu sakinleştirmeye çalıştım ama nafile. Çığlıkları dayanılmaz hale geldi ve beni öfkelendirdi. Sonra onu yapmaya çalıştım ama daha da fazla çığlık atmaya başladı. Ben de bağırmaya başladım. Sonra yanımda pon yapıştırıcısı gördüm. Hiç düşünmeden gözlerine ağzına sürdüm. Çocuğun sesi kesilmişti. Sonra dedim, Allah'ım Allah'ım, ne yaptım ben? Olamaz olamaz. Hemen evi terk ettim ve koşmaya başladım. Ben gittikten birkaç dakika sonra annesi gelmiş, hemen acil servisi aramış ve çocuğu kurtarmışlar. Bir hafta sonra beni evimden 100 kilometreden daha uzakta polis tarafından tutuklandım. Sizce ben hangi cezayı hak ediyorum?